Ediyor. Hepinizi saygı ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a şükürler olsun ki Ramazan ayında huzurla, imanla dolu günler geçiriyoruz. Yüce Allah rahmetiyle bizleri ve tüm İslam alemini sarsın, kuşatsın, tüm insanlığa Ramazan'ın tüm nimetlerinden feyizlenmesini nasip eylesin. Kıymetli arkadaşlar, dünyanın birçok şehrinde ulaşımın en kolay ve hızlı sağlandığı yollardan biri hiç şüphesiz raylı sistemlerdir. Özellikle büyük şehirlerimizde artan nüfusa ve araç sayısı trafik sorununu beraberinde getirmekte. Raylı sistemlerimizi yaygınlaştırmamız da trafik yoğunluğunu ortadan kaldırmada kilit değer taşıyor. Bu noktada Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak özellikle büyük şehirlerdeki vatandaşlarımızın yaşamının kabusa dönüşmemesi ve trafik keşmekeşinin yaşanmaması için çok önemli kent içi raylı sistem projeleri hayata geçirdik. Metro hatlarımızın tamamlanması için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi yirmi yıldır ülkemizin de milletimiz de kaderini kimsenin eline bırakmadık. Bundan sonra da bırakmayacağız. Milletimizi kimsenin keyfine de mahkum etmeyeceğiz. Onlara kalsa vatandaş bekleyecek, metro projelerine ayrılan kaynak başka işlere aktarılacak, hizmet bekleyen vatandaş da çile çekmeye devam edecek. Buna dur demek için hızla tren hatlarımızda olduğu gibi kent içi raylı sistemde de çalışmaları bakanlık olarak yürütüyoruz. Ülkemiz genelinde on iki ilimizde işletilen kent içi raylı sistem hattı yaklaşık sekiz yüz on iki kilometredir. Bunun üç yüz on iki kilometreden fazlası ne mutlu bize ki bakanlığımızca yapıldı. Bu hatlarımızda günde altı buçuk milyondan fazla, yıllık ise yaklaşık iki milyar üç yüz doksan üç milyon yolcu taşımaktayız. Değerli arkadaşlar, bakanlığımız yaklaşık yüz seksen beş kilometre uzunluğundaki on dört ayrı raylı sistem hattının inşaatını bir an önce tamamlamak, milletimizin hizmetine sunmak için gece gündüz çalışmakta. İstanbul'da Pendik, Tavşantepe, Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattı. Bakırköy, Bahçelievler, Kirazlı metro hattı. Başakşehir, Çam ve Sakura Kayaşehir metro hattı. Halkalı, Başakşehir, İstanbul Havalimanı metro hattı. Altunzade Ferah Mahallesi, Çamlıca Camii, Bosna Bulvarı Raylı Sistem Projesi. Kazlıçeşme Sirkeci Raylı Sistem ve Yaya Odaklı Yeni Nesil Ulaşım Projesi ve Gayrettepe Kağıthane İstanbul Havalimanı metro hattı projeleri olmak üzere İstanbul'da yüz üç nokta üç kilometre uzunluğunda yedi ayrı hatta kent içi raylı sistemde çalışmaya devam ediyoruz.
Kocaeli'de Darıca, Sahil, Gebze, O S B metrosu ve Kocaeli Şehir Hastanesi tramvay hattı projelerini hayata geçirmek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Konya'da Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi, Meram Belediyesi raylı sistem hattını devam ediyoruz. Kayseri'de Anafartalar Şehir Hastanesi Mobilya Kent tramvay hattı da inşa ediyoruz. Bursa'da Emek Yüksek Hızlı Tren Gar Şehir Hastanesi metro hattı yapım çalışmalarımız başarıyla sürüyor. Gaziantep'te Gazi Ray'ı bitiriyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bu akşam iftarımızı demiryolcu emekçi kardeşlerimizle yaptık. Onların sizlerin üstün çabalarıyla ve devletimizin tecrübesi, planlama kabiliyetiyle, hızlı tren hatlarıyla ülkemizi baştan başa donatıyoruz. Dünya liderleri arasında yerini almak için adeta gün sayan güzel ülkemizin başkentine hizmet etmek için de bizim için ayrı bir gurur kaynağımız. Ankara'mızda da çok önemli kent içi raylı sistem projeleri hayata geçirdik ve yenilerine de devam ediyoruz. iki bin on iki yılında Ankara'nın yirmi üç kilometre raylı sistem hattı vardı. Bu hatların üzerine bakanlığımızca tamamlanan Kızılay Çayyolu metrosu, Batıkent Sincan metrosu ve Keçiören A K M metrosu ile toplam hat uzunluğunu altmış dört nokta üç kilometreye çıkardık. Ayrıca mevcut yüz sekiz adet araca ilave olarak üç yüz yirmi dört adet yeni nesil metro araç alımı ve yüzde elli bir yerlilik oranı ile hatlarda çalışan metro aracı sayısını da dört katına çıkardık. Bitirdiğimiz bu metro hatlarının dışında otuz altı kilometre uzunluğunda Sincan-Kayaş arasındaki başkent rayı da modernize ederek iki bin on sekizde yeniden hizmete açtık ve işletmeye devam ediyoruz. Bizim için karıncalar gibi çalışmak esastır. Yan gelip yatan ama bol bol konuşanlarla oyalanacak hiçbir vaktimiz yok. Ülkemizin gücü, potansiyeli millete daha çok hizmet etmeyi gerektiriyor. Gölge edenlere de izin vermeyeceğiz. Kıymetli arkadaşlar, şimdi de sizlerle birlikte A K M Gar Kızılay metrosunu inşa ediyoruz. Bu bağlantıyı da tamamladığımızda Ankara metrolarının toplam hat uzunluğunu yaklaşık üç katına çıkarıyoruz. Gar İstasyonu, Adliye İstasyonu ve Kızılay İstasyonu olmak üzere üç istasyondan oluşan A K M Gar Kızılay metrosu, Keçiören'den Kızılay'a aktarmasız metro ulaşımı sağlaması açısından çok önemli bir projemiz. Yüksek yolcu kapasitesiyle hattaki ilk istasyon olan Gar İstasyonu'nda vatandaşlarımız yüksek hızlı tren Gar'a ulaşacak. Buradan Başkent Ray ve Ankara'ya aktarma imkanlarına da sahip olacaklar.
İkinci istasyon da Adliye İstasyonu'nda ise M bir hattına, Başkent Ray'a, son istasyonlu olan Kızılay İstasyonu'nda ise Batıkent metrosuna, Çayyolu metrosuna ve Ankara metrosuna aktarma yapabileceklerdir. Projede şu anda yüzde doksan iki genel ilerleme kaydettik. Yapılan çalışmaları özetleyecek olursak, yapımına devam ettiğimiz dört katlı ve üç yüz otuz beş araç kapasiteli A K M otoparkı betonarme imalatlarının tamamını bitirdik. Otopark genelinde yüzde altmış beş ilerleme kaydettik. on dört metre şaft çapına ve otuz yedi metre derinliğe sahip Zafer Parkı acil çıkış yapısının betonarme ve mimari imalatları ile T B M tünel imalatını, NATM tünel imalatlarının kazı iksa imalatlarının tamamını bitirdik. NATM tünellerin kaplama imalatının yüzde doksan altısını da tamamladık. Hat üstündeki ray montajının ise yüzde seksen ikisini geride bırakarak sadece yüzde on sekizi kaldı. Gar istasyonunun yüzde doksan sekizini, Adliye istasyonunun yüzde doksan üçünü ve Kızılay istasyonunun yüzde kırk beşini bitirdik. Değerli arkadaşlar, tüm dünya biliyor ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonu ve liderliğinde ülkemiz ulaştırma ve iletişim alanında şimdiye kadar yapılamayanları yaptı. Milletimize, memleketimize, devletimize hizmet yolunda iki günümüzün eşit geçmemesi için gece gündüz hep birlikte çalışıyoruz. Günübirlik tartışmalar yapmak yerine asrın projelerini, dev eserleri ülkemize kazandırıyoruz. Birileri keyfine bakarken biz her zaman gelin hizmette yarışalım diyoruz. yirmi yılda bizim Türkiye'ye kazandırdıklarımız da başarılarımız da ortada. Tabii bunlar hedeflerimize inanarak, tutkuyla kenetlenerek ve özveriyle inşa edilmiş bir takım ruhuyla gerçekleşmekte. Bu inançta, bu, bu kenetlenmede ve bu dayanışmada siz değerli çalışma arkadaşlarımın payı büyük. Sizler bu ruhu yakalayan ve bu büyük işlere başaran bir ailenin üyelerisiniz. Bugüne kadar yaptığımız gibi bundan sonra da hep birlikte ülkemizin hedeflerine ulaşması için her türlü gayreti ve kararlılığı göstermeye devam edeceğiz. Bu vatana hizmet yolunda sizlere güvenimiz tamdır. Burada da projemizin önemini bilerek çok sıkı bir gayret gösterdiğinizi iyi biliyorum. Milletimiz sizlere minnettardır. Ben de her türlü fedakarlık ve özveriyi göstererek ciddiyet ve başarıyla yapım çalışmalarında emeği geçen siz kıymetli çalışma arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle içinde bulunduğumuz Ramazan ayının bütün insanlığa sağlık, afiyet ve huzur getirmesini temenni ediyor. Yaklaşan bayramınızı şimdiden kutluyorum. Sağ olun, var olun. Allah kolaylıklar versin. Hayırlı geceler diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.